Geçmiş olsun. Başına bir iş gelmesin de.
Hoş geldin yenge. Hüsrev abi de sizi bekliyor. Buyurun.
Söyle sıcakları atsınlar. Yengen geldi. Hoş geldin sarı çiçeğim. Sefalar getirdin. Böyle otur. Sıcakları söyledim yapıyorlar. Masada herhangi bir eksik, İstediğin bir şey var mı?
Buraya geldim diye karşılıklı yemek yiyeceğiz zannetme. Benim acım hala çok taze.
Neden kabul ettin davetimi öyleyse?
Anlamak istedim. Nasıl birisin? Ali'me neden kıydın? Bizden ne istiyorsun?
Bak, artık Ali yok. Onu sana unutturacağım. Kararlıyım.
Nasıl unutturacaksın?
Sana olan tutkumu göstererek.
Nasıl göstereceksin?
Şimdi bile gösteriyorum zaten. Ama sen farkında değilsin. Bu çantanın içinde silah var. Ve sen bu silahla beni vurmaya geldin buraya. Bense seni görebilmek için bunu bile bile ölümü göze alıp geldim.
Şimdi sana ne kadar tutkun olduğumu görebiliyor musun?
Ben seni öldürmekten başka hiçbir şey düşünmüyorum.
Yeter ki sadece beni düşün, sarı çiçeğim. Nasıl düşünmek istersen öyle düşün. Önce öldürmeyi düşünürsün. Sonra anlamayı. Sonra da sevmeyi. Bu silahı hiçbir zaman ayırmayacağım yanımdan. Bana hep seni hatırlatacak. Ee, ne de olsa ilk hediyeler hiçbir zaman unutulmaz.